Evet, herkese merhaba tekrardan. Battlefield Hardline'da bayrak kapma modunun 6. bölümünün ikinci parçasında beraberiz. Aslında videoyu az önce sonlandırmıştık ama oyuna çok garip bir şey oldu.
Evet, kum fırtınası galiba.
Kum fırtınası gibi bir şey oldu bir anda. Evet, biz de bunu kaydetmek istedik.
Bir sıkıyor bir yerden. Evet, şeyden sıkıyor. Helikopterden de görünmüyor yani hiçbir şey.
Evet, değişik bir şey oldu ve görüş bayağı kötü oldu şu anda.
Görüş açısı iyice bulanıklaştı.
Adam var orada.
İçeride adam. Öldürdüm, tamam.
Vurdum. Sen vurdun.
Yalnız harbiden çok değişik yani.
Evet, bayağı kötü oldu şu anda. Göz gözü görmüyor.
Evet. Evin içindeyken bile bulanıklaşıyor.
Evet, bir yere odaklanınca bile bulanık oluyor.
Yani oh, şimdi düzeldi.
Hadi be. Vur onu Emir. Helal. Bak orada bir tane daha var adam.
Öldürdüm, tamam. Aynen.
Nereye gitti o?
Yukarı çıktı galiba, onu aldılar galiba.
Tamam, ben aşağıdayım. B bizde
Evet, A'yı almamız lazım. A'yı da alırsak zaten oyun tamamen bizde olur.
gibi duruyor da benim elimde hala hafif makinalı silah var ve ben bunları hiç kullanamıyorum.
Sen ölme de.
Nişan bile alamıyorum ki.
Aa, öldüm. Seni kaldıracağım.
Kaldırma Emir ya da kaldır.
Kaldırdım.
Hadi be.
Ah, iki adam aldım. Ama ben öldüm. Sonradan başka bir adam öldürdü beni. Oo, helikopterden öldürmüş.
Seni kaldırırdım da defibrilatörüm yok galiba.
Tamam abi, dur bineyim hemen.
Biz A'yı koruyalım.
Hemen C'ye gidelim.
Bence biz A'yı koruyalım. Bak şu an hepsi bizde.
Aynen. Zaten fazla kalmadı. Ya zaten biz böyle C, ya bence C'yi boş verelim abi.
Yok pardon, A'yı bizde.
Şu anda hem A'yı hem de B'yi koruyabiliyoruz çünkü.
Evet, ben boş ver C'yi.
Bu ikisi bizde kalırsa zaten sıkıntı olmayacak derken oh, helikopter düştü.
Oo, sıktılar. Yalnız adamlar buraya gelmiş.
Oo, çok iyi.
Hadi be.
Evet.
Silahın şeyi yok ya.
Adamlar helikopterden düştüler biliyor musun? Helikopterden indiler yani. Aşağı indirdi helikopteri.
Doğrudur.
Evet, bitiyor gibi ya. Çok az kaldı.
Buradan silahımı da bir değiştireyim de. Heh.
Bence değiştirmene gerek yok. Son 6 yani.
Bitti mi oyun? Aynen, maçı almışız zaten. Bak A'yı yine alıyorlar, görüyor musun?
Ha. Aynen, ben A'ya gittim şimdi tekrar.
Ah, öldüremedim adamı. Kill assist geldi.
Ben öldürdüm çünkü. O mayın varmış. Evet, birini daha aldım. Şunu da aldım.
A'da kalalım abi.
Evet. İyi oldu, en azından az önceki bölümü tamamlamış olduk.
Evet. Kazandık.
Güzel oldu.
Evet.
Kazandık da zaten bir önceki videoda belirttiğim gibi. Evet. O zaman videonun ikinci parçasını burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet, bitirelim.
Görüşürüz.